Şöyle bir düşünün, her gün kullandığımız o telefon uygulamaları, saatlerce başından kalkamadığımız bilgisayar oyunları, peki bunların hepsi nasıl çalışıyor? Aslında hepsinin temelinde birazdan tanışacağımız sadece birkaç tane basit mantık bloğu yatıyor. Evet, bugün bir algoritmayı oluşturan o en temel yapı taşlarına, yani işin mutfağına dalıyoruz. Her şey aslında bu basit soruyla başlıyor. Bir makineye ne yapması gerektiğini nasıl söylersiniz? Ama öyle bir şekilde söylemelisiniz ki tek bir yanlış anlama bile olmasın. İşte biz de bugün bu hatasız komut dilinin temelini oluşturan o mantık bloklarını tanıyacağız. Yol haritamızda da oldukça net. Önce bir plan yapmayı öğreneceğiz, sonra verilerimizi nasıl saklayacağımızı, ardından bu iş için özelleşmiş araçları ve en önemlisi programımıza nasıl bir akıl katacağımızı göreceğiz. En sonunda da tüm bu parçaları birleştirip neler yapabildiğimize şaşıracağız. İlk durağımız her şeyin başlangıcı, Sözde Kod. Yani bir bina yapmadan önce nasıl mimari bir plana, bir taslağa ihtiyacımız varsa, kod yazmadan önce de mantığımızın bir planına ihtiyacımız var. Bakın buradaki kilit nokta şu, henüz hiçbir programlama dili bilmenize gerek yok. Sözde kod dediğimiz şey, aklınızdaki fikri, yani çözümünüzün mantığını herhangi birinin anlayabileceği basit bir dille kağıda dökmek. Bütün amacımız ne? Daha tek bir satır bile kod yazmadan olası mantık hatalarını en başta yakalamak. Ve bu planın kuralları da inanın çok basit. Bir başla komutuyla yola çıkıyoruz, yapacağımız her işi adım adım numaralandırıyoruz ve her şey bittiğinde de dur diyoruz. İşte bu kadar. Bu basit yapı bile düşüncelerimizi organize etmemizi ve bilgisayarın izleyeceği yolu net bir şekilde görmemizi sağlıyor. E, planımızı nasıl yapacağımızı anladık. Şimdi sırada ilk ve en temel yapı taşımız var, değişkenler. Bunlar algoritmamızın çalışırken kullanacağı bilgileri geçici olarak sakladığımız minik depolama kutuları gibi. Bir değişkeni üzerine etiket yapıştırdığınız bir kutu olarak hayal edebilirsiniz. Mesela puan adında bir kutu oluşturup içine yüz sayısını koyabiliriz. Program akarken bu kutunun içindeki değeri istediğimiz zaman değiştirebiliriz. İşte bütün esneklik buradan geliyor. Peki bu kutuya bir değer nasıl atarız? İşte buna atama işlemi diyoruz. Bakın, burada gördüğünüz sonuç eşittir a artı b ifadesi çok önemli. Bu matematikteki eşittir gibi değil, bu bir komut. Bilgisayara diyoruz ki a'nın içindekiyle b'nin içindekini topla, bulduğun sonucu al ve sonuç isimli kutunun içine koy. Yani sağdaki değeri al, soldakinin içine ata. Bu bir denklik değil, bir yönlendirme. Bu ayrım kodlamanın en temel mantıklarından biri. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Tamamdır, şimdi de iki tane çok özel yapı taşımızı tanıyalım. Bunlar aslında yine birer değişken ama belirli görevler için özelleşmiş durumdalar. Biri saymak için, diğeri toplamak için. Özellikle tekrarlayan işlerde hayatımızı inanılmaz kolaylaştırıyorlar.
Tabloya bakınca aralarındaki fark çok net anlaşılıyor, değil mi? Sayaç, bir döngünün kaçıncı adımda olduğunu saymak gibi işler yapar, genellikle birer birer artar. Toplam ise mesela bir alışveriş sepetindeki ürünlerin fiyatlarını toplamak gibi her seferinde farklı bir değeri mevcut sonucu ekler. Ve dikkat, toplama yapacaksak toplam değişkenimiz mutlaka ama mutlaka sıfırdan başlamalı. Neden? Çünkü sıfır toplama işleminde etkisiz elemandır. Ve geldik en heyecanlı, en sihirli yapı taşına. Algoritmamıza düşünme ve en önemlisi karar verme yeteneği kazandıran o akıllı blok, koşul yapıları. İşte bu yapı sayesinde programlarımız artık dümdüz bir yolda ilerlemek zorunda kalmıyor. Bir yol ayrımına geliyor ve soruyor. Şu koşul doğru mu? Aldığı cevaba göre ya sağdaki yoldan ya da soldaki yoldan devam ediyor. Yani en basit haliyle eğer durum buysa şunu yap. İşte programlarımıza zeka kattığımız yer tam olarak burası. Karar verirken de elimizde bir sürü araç var. Sayıların birbirinden büyük, küçük ya da eşit olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Hatta ve, veya gibi mantıksal operatörler kullanarak birden fazla koşulu aynı anda sorgulayabiliyoruz. Yaş on sekizden büyük ve ehliyeti var mı gibi. Bu sayede çok daha karmaşık kararlar aldırabiliyoruz. Harika! Artık tüm yapı taşlarımız elimizde. Planımız var, verileri saklayacağımız kutularımız var, özel araçlarımız var ve en önemlisi karar verebilen akıllı bir bloğumuz var. E ne duruyoruz? Hadi bunları bir araya getirip iki tane basit ama etkili mantık makinesi inşa edelim. İlk planımız bu. Gelin adım adım takip edelim. Bir sayaç, bir de toplam kutusu oluşturup başlangıç değerlerini atadık. Dördüncü adımda sayacın o anki değerini toplamaya ekliyoruz. Beşinci adımda sayacı bir artırıyoruz. Ve işte geldik o kritik ana. Altıncı adımda akıllı bloğumuz devreye giriyor ve soruyor. Sayaç hala beşten küçük veya eşit mi? Cevap evetse ne yapıyoruz? Hop dördüncü adıma geri dönüp her şeyi tekrarlıyoruz. İşte döngü dediğimiz şey tam olarak bu. Peki sayaç altı olduğunda ne oluyor? Koşul artık doğru değil. Döngü kırılıyor ve program duruyor. Sonuç, toplam kutumuzun içinde on beş yazıyor. Gördünüz mü? Sadece birkaç basit bloğu bir araya getirerek bilgisayara otomatik bir toplama işlemi yaptırdık. İkinci örneğimizde ise akıllı bloğumuz tam anlamıyla sahnenin yıldızı. Dışarıdan iki not alıyoruz, bir formülle ortalamayı hesaplıyoruz ve sonra o büyük karar anı, koşul yapımız soruyor, hesaplanan ortalama elliden büyük veya eşit mi? İşte bu soruya alacağı evet ya da hayır cevabına göre programın akışı tamamen değişiyor. Ekrana ya geçti yazıyor ya da kaldı. Zeka dediğimiz şey işte bu karar anlarında kendini gösteriyor. Şöyle bir toparlayalım. Bugün gördüğümüz bu basit görünen bloklar var ya, aslında kullandığımız en karmaşık yazılımların, oyunların, uygulamaların bile D N A'sını oluşturuyor. Her şey bu temeller üzerine kurulu.
Artık sizin de bir mantık araç setiniz var. Bir problemle karşılaştığınızda önce planınızı yapın, verilerinizi saklayacağınız kutuları hazırlayın, tekrarlayan işler için uzmanlarınızı çağırın ve en önemlisi çözümünüze karar verme yeteneği, yani bir akıl katın. Bu alıntı aslında her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor. Bu temel yapıları öğrenmek demek sadece kod yazmayı öğrenmek değil. Aynı zamanda soyut düşünceleri somut adımlara dökmeyi, büyük bir problemi küçük, yönetilebilir parçalara ayırmayı ve mantıksal bir çözüm yolu inşa etmeyi öğrenmek demek. Ve bitirirken aklınızda bu soruyla sizi baş başa bırakmak istiyorum. Sadece bu bir avuç temel yapı taşını kullanarak hayal gücümüzün sınırlarını zorlayan daha ne kadar karmaşık sistemler, ne kadar akıllı uygulamalar inşa edilebilir? İnanın bana, cevap hayal ettiğinizden çok daha fazlası.